Merhaba arkadaşlar, impostor oldum. Impostor. Engine Room. Arkadaşlar, Engine Room'dan başladım ve gidiyorum. Arkadaşlar, Fake task. Aa, Armory, Armory. Armory. Armory'de görevim varmış. He? Nerede? Armory'de görevim. Görevim varmış. Download data. Ha, nerede? Armory işte. Silah odası. Hiçbir şey anlamadım. Armory. Lan ne yaparsan yap. Armory. Arkadaşlar. Gözüm. Sen kimsin lan? Öyle bir tane skinli görmüştüm arkadaşlar. Ölüm koptu ya. Öyle bir tane skin görmüştüm arkadaşlar. Ama ben imposter olduğumu unuttum. Imposter olduğumu unutan imposter. What the fuck? Ha, burayı in lan şuradan. Electrical. Ama benim Electrical'da bir görevim yok. O yüzden çık. Şu el şeylerin mimiklerini çok iyi sevdim böyle vuş diye. Aslında bunların elleri yok. Ama çıkıyor sonradan. Bir yerde kullanması gerekse çıkıyor. Ama kolu yok. Main Hall. Main Hall neresiydi? Main Hall bir yersiydi ama orayı hatırlamıyorum. Main Hall. Dur, Main Hall. Main Hall. Main Hall'a gitmeliyim. Main Hall. Neresiydi orası? Main Hall. Hall. Main Hall. Lan nereden ilerleyeceğim? Ha, buradan. Main Hall. Waving. FBI! Dur. FBI, open the door. Aç kapıyı, aç. Öbür oyuncular diyecek ki delirmişsin lan. Main Hall nerede ya? Ben hep gitmiştim oraya birkaç kere. Oğlum ya. Aa. İçinde altın, külçe altın mı vardır yoksa yok gerçek altın mı? FBI, open the door, aç lan. Aç. Kestim. Sabotaj. Okey. Uzaklaşalım.
Hemen reportlayacak bak, orada gördü ya. Kesin reportlayacak. Ha, reportlamadı. O da mı imposter lan acaba? Kendi kesti. Lan Main Hall'ın kapısını kapattım ben. Şu an. Meeting room. Meeting room'da bir şey yok. Aa. Sabotage and kill Evelyn. Ne demek lan bu? Ne demek istiyorsun lan? Engine room. Oha ya. Abi ya. Burası wow. Vault'ta bir görev yok. Var mı? Yok. Yok. Oh yeah. Ha ben şeyin buradaki şeyleri yapamıyorum. Ha, öbür hani crewmate olsa yapardık. Aha. Kim o? Siyah kim? Ha siyah benim öldürdüm. Lan oğlum. Yakalanmazsam iyi. Biraz böyle duracağım bakalım. Sonra hemen mesaj. Lan March'sa veriyorum. İki kişi bana nasıl? Nereden o? Imposter. Hayır bunlar kaybetti çünkü öldürdüm. Evet. Oğlum her maçta bir kişi kesiyor sen. Anasını satayım ya. Arkadaşlar. Bu videonun bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve benim adım Rüzgar ve... Aha! Dur arkadaşlar, imposter oldum. Bir maç daha yapalım. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Ama bir maç daha yapmamız lazım. Çünkü imposter oldum. Bu sefer hepsini keseceğim. Videoyu uzattığım için çok özür dilerim. Ama yapmak zorundaydım. Çünkü... Aa, oraya gidiliyor muymuş? Gidiliyormuş lan. Dedim, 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 dedim. Bu ne?
Durmayın. Kargo bay, kargo bay, kargo bay. Kargo bay. Kargo bay. Lan çok sevdim lan bu hava vantilatörünü. Kargo bay. Lounge. Aha, lounge'de tuvalette görev var. Tuvalette görev var. Burada var mı? Yok. Yok, burada mı var yoksa? Yok. Ne yapacağım oğlum ben? Aha. Hayır. Aha. Hayır. Aha. Hayır. Aha, kargobaya geldim. Görevim nerede lan? Lan benim görev yapamıyor. Nasıl bir şey lan bu? Ha. Acaba bunlar masumların görevini mi gösteriyor? Dedi Body. Benim öldürdüğüm kimdi lan? Ha bu. Bir kız. Aa, şimdi rengini siyah yapmış. Okey. Lan beni işaretlersiniz var ya. Anladın sen. Ya gene iki kişi bana verdi. Oğlum ne yapacağız biz bunlarla ya? Anca siz yenin zaten. Ha. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Başım çatlıyor şu an, gözlerim ağrıyor. Uykum geldi. 2 saattir size video çekiyorum. Ve bugün 4. video. Görüşürüz. Bye. Bye.